Kanalıma hoş geldiniz. Kim derdi ki Ahmet Sönmez bir gün bu lafı söyleyecek ve YouTube'da bir video çekecek. Ama işte insan hayatta ne oldum değil, her zaman ne olacağım demeli. Hani Andy Warhol demişti ya, herkes on beş dakika meşhur olacak, en azından on beş dakikalığına. İşte ben de diyorum ki herkes her ölümlü bir gün YouTube videosu çekecektir yani. Etrafımızda neler var? Önce onlara bakmak isterim. Gördüğünüz gibi bütün klişeleri burada yerine getirmiş durumdayım. Bir, arkamda bir kitaplık. Full. Sanki hepsini ben okumuşum falan filan gibi böyle bir pozlarla öne geçtim. İki, beni hatırlamanız kolay olsun diye aslında nasıl olduğunu söyleyemediğim ananaslı bardak. Evet, ben ananas diyemiyormuşum. Doğrularını onlar söylüyorlar. Ben diyorum ki ananas. Şimdi ben ananas dediğim zaman siz bunun ananas olduğunu anlıyor musunuz? Anlıyorsunuz. Abi o zaman bu tiyatro geyiklerini bırakalım ya. Bir yüzünü seveyim ya. Bir rahat verin yani. Ve sizlere son olarak Ömer Özkoca'yı takdim etmek istiyorum. Şöyle, Ömer Özkoca e, alaylı kendisi, yani okulda okumamış diyelim. Böyle yani tiksinerekten söylüyorum hani e, fark ettiyseniz. Ama aslında öyle düşünmüyorum. E, tiyatro oyuncusu, tiyatro yazarı, tiyatro yönetmeni ve tiyatro temizlikçisi falan da diyebiliriz herhalde değil mi?
Hepsi diyebiliriz, evet.
Hepsinden diyebiliriz. Böyle bir insan kendisi. Ömer Özkoca'nın görevi yine bir klişe çerçevesinde arkadan gelen gizemli ses. Yüzünü görmeyeceksiniz ama sesi ve fikirleriyle bu videolara destek olacak kendisi. Sinema filmi yapmakla ilgili çılgın fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili Ömer de burada bana yardakçılık yapacak.
<laughs> Her zaman canımın içi. Ama şöyle bir durum var. Yani bu- buralara düştüm lafını ben çok e, şey yapmadım. Sana yakıştırmak istemiyorum.
Niye abi? Fallen Angel yani. Öyle düşünelim yani.
Hayır efendim, hayır, hayır. Ga- gayet de güzel bir e, insanlar buradan faydalanıyor.
Dünyaya düşen bir melek gibi.
E, ve senin de bu çılgın fikirlerinden faydalanacaklar. Hatta yeni geliştirdiğin tekniklerden faydalanacaklar.
Evet. Ya şöyle hakikaten yani tabii senden daha önceden konuştuğumuz için biliyorsun ben bu YouTube'da işte şunu bunu anlatan adamlara biraz uyuz oldum yani zaman içerisinde. Çünkü abi herkes de mi bir şey anlatıyor ya? Yani hani özellikle tabii kendi alanımla ilgili işte bakıyorum böyle ne bileyim işte abi sakal var, saç arkadan şeyli falan filan. İşte herifin yaşına bakıyorum artık otuz mudur nedir falan, yönetmen falan diyor. Ulan ben kendime yönetmen demem otuz sene sürdü. Anasını satayım. Yani ondan sonra işte senaryo, menaryo ya tabii e, bazı çok özel insanlar da var bu arada. Yani iyi hem film okuma olsun, işte senaryo yazımı olsun çok iyi yapanlar da var. Peki ben o zaman niye gaza geldim, sana ondan bahsedeyim ve sevgili izleyenlere ondan bahsedeyim. Yani gaza geldim derken neden bu videoları çekme gazına geldim diye. Şimdi biraz eskiye gidiyorum, hikaye anlatayım size. Şimdi ben üniversitede ders verirken Artık böyle son senelere geldiğimde işte on beş on altı olmuş herhalde neyse. İşte çocuklara anlatıyorum. İşte televizyon programcılığı dersi. Televizyon programı şöyle yapılır, böyle yapılır, işte şunu yaparsın, orası işte çekiyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan. İşte bitirme projesinde şunu da bunu da işte sinema filmi bilmem ne, kısa film şudur budur falan işte anlatıyoruz falan. Hepsi işte sinemacı olacak. Birçoğu işte neyse yönetmen olacağım diyor falan filan neyse. Fakat ben bunları yaparken bu işe inancımı kaybettim. Abi adam anlatıyorum şimdi televizyon programı yönetmeni olacak. Neyse olmak istiyor. E adam tanıdığı yoksa olamayacak yani. O işi giremeyecek. O sinema filmini çekecek imkanları bir araya getirmesi o kadar zor ki. Yani boşuna anlatıyorum herhalde bunun gibi bir şeye kapıldım yani. Biraz işlerim de yoğundu falan neyse. Ondan sonra ders verme işini öyle bıraktım. Ta ki bugüne dek. Şimdi bugün ne değişti? Eskiden bu film çekme falan filan işleri çok ağırdı. Ağırdı derken fiziken de ağırdı, zihnen de ağırdı. <laughs> Öyle bir ağırdı yani. Aletler kocamandı bilmem ne işte. Anlatmamak için kendimi zor tutuyorum. Anlatmamın da bir faydası yok çünkü. Bunu ben üniversitede de düştüm aynı döngünün içerisine. Çocuklara anlatıyorum böyle işte eskiden böyle işte U-matic vardı diyorum, işte bilinç var diyorum, böyle portatif kayıtçı masa kadardı falan filan diyorum. Çocuk böyle bakıyor mal mal suratıma. Yani bugün yok ki onlar, ne anlatıyorsun yani. Yani o yüzden geçelim onları. Fakat bugün ne değişti? Bugün değişen iki tane şey var. Nahanda şu cep telefonuyla çok fazla büyük kameralara, büyük ışıklara, alet edevatlara falan filan gerek olmadan bir sinema filmini çekme şansınız var. İkincisi de bu çektiğiniz filmi artık YouTube olur, Vimeo olur, artık her neyse oraya koymak ve insanlara gösterme ve hatta keşfedilip bir üst level'a, belki işte global anlamda bir sinema ortamına geçme şansınız var. Artık bu işleri anlatmak bir anlam kazandı. O yüzden ben de tekrardan böyle içimden bir dolan heyecanla burada kameranın karşısına geçip bunları anlatmaya başladım. Sinema artık daha yapılabilir. Şu son otuz yıl e, çok büyük bir değişim oldu gerçekten. Ben bu değişimi de yaşadığım için kendimi böyle heyecanlı falan da hissediyorum. Bir yandan eski şeyleri tabii çok anlatmak da istiyorum böyle deli gibi. Eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi falan. Şöyle zor yapardık, böyle zor yapardık falan filan. Bir anlamı yok. Şimdi ilk benim çalıştığım sinema kamerası bu kadardı abi. Ya kadraja sığardı.
Kaç kiloydu?
<laughs> Bu kadardı. Kilosunu falan bilmiyorum ya. Omuza almak zaten mümkün değildi işte. Ee, küçükleri vardı R iki C'ler. Onlar kısmen elle tutuluyordu. Yani ele alınmıyordu. Zaten bir çalışıyor dikiş makinesi gibi taka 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 falan. Neyse onlar geçmişte. Bu geçen otuz sene zarfında ki özellikle son böyle bir işte beş yıl diyelim ya da böyle hani ne diyeyim ya da son on yıl. Olayın biraz çehresi değişti. Geçmişte daha demokratik olmayan bir durum vardı. Yani biraz böyle para kimdeyse e, iş biraz orada dönüyor gibiydi. Yani bugün daha mı farklı? Abi insan para hikayesi söz konusu olduğu sürece bu iş değişmeyecek. Her zaman öyle olur. Ha, belki bir gün ileride e, dünyayı kediler ve pandalar ele geçirirse yönetimini, hani o zaman belki bir şeyler değişir ama yani şu an çok fazla bir şey değişmeyecek olsa da. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi eskiden dediğimiz neyse artık ilk zamanda e, sen eğer o Kallavi kameraya ulaşabiliyorsan bir şekilde para ya da tanıdık yollarıyla o filmi çekebiliyordun. Abi şimdi neredeyse cep telefonuyla bile bu filmi çekebileceğimizi iddia ediyorum ben. Değişmeyen bir şey var. O da bu işi nasıl yapacağımızı bilmediğimiz zaman telefonda olsa, dünyanın en süper feriştah kamerası da olsa sen yine kötü film çekeceksin yani.
İyi film nasıl çekilir?
Abi iyi film nasıl çekilir? Ee, yani bir sürü bir şey cevabı var ama şöyle bir yerden başlamak lazım yani. Bence ilk başta sinemanın nasıl başladığından başlayalım biz de sinemaya başlarken. Yani ilk filmi çekecek olan insanların her zaman ilk filmi çeken insanların ilk filmlerine bakmalarına ben bir fayda görüyorum. E, aslında sinema nasıl başladı diye başlayalım. Hani ufaktan da ders yapmaya başlamış gibi oluruz. Derste böyle bir şey oldu. Ee, korkutucu geldi bana şu anda. Ne alalım? Öğrenmeye mi başlayalım yani? Neyse.
Öğrenmeye başlayalım, evet.
Ha, neyse. Hepimiz duyduk ki Lumiere kardeşler, işte ilk sinemayı başlatan kardeşler vesaire falan filan. Lumiere kardeşler sinema kamerasıyla tanıştıktan sonra düşündüler ki abi biz bu kamerayla parayı kazanırız. Sinema kamerasını Lumiere kardeşler icat etti zannederler hep. Sinema kamerasını kim icat etti?
Erikson.
Erikson kim lan?
<laughs>
<laughs> Allah'ın belası. Pis bitli tiyatrocu.
Edison.
Edison lan Edison. Neyse bizim ampulcü Edison aslında sinema kamerasının mucidi. Şimdi ufak bir not eklemiş olduk. Edison'un aslında bir patenti var. Kinetograf isminde. Yani adam işte onu bunu icat ediyor ya deli gibi sağda solda. Hani diyor bir de bunu da yapayım falan herhalde neyse. Fakat doğrusu aslında bunu film çekmek için kullanan ilk biraderler Lumiere'ler. Adamlar alıyorlar kamerayı, işte onu çekelim bunu çekelim falan, sağda solda kamerayla bir şeyler çekiyorlar. O meşhur gün yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz doksan beş Salon des Indiens Paris'te. Bu sinema tarihinin aslında başlangıç noktası kabul ediliyor. İlk ticari toplu insanlara yönelik film gösterimi. Ve malum filmde yine sizin duyduğunuz üzere, işte burada da gördüğünüz üzere trenin gara girişi. Abi trenin gara girişini adamlar çekiyorlar, salona gösteriyorlar. Millet perişan. Kaçışanlar, sandalyenin altında yatanlar. Düşünsene hani fotoğraf görmüşsün eyvallah tamam da duvar yıkıldı, tren içeri giriyor falan zannediyorlar bilmem. Fakat herkes etrafa kaçışırken salonda bir tane adam var. Melies. O kaçmıyor. Herifin gözler böyle parlıyor yani. Allah diyor bu, bu nedir diyor yani. E, Melies'in kendisi bir sihirbaz. E, diyor ki ben de bu aleti sihirbazlık numaralarımda kullanırım diyor. İşte böyle kafalarımı diyor keserim diyor, oynatırım, kendimi yok ederim falan filan böyle bir şey yapalım diye para kazanırım diyor yani. Herkes şeyin peşinde. Sanat manat kimsenin şeyinde değil yani. Enteresan bir oyuncak diye bakıyorlar buna. Gerçi zaman içerisinde tabii Lumiere'ler bu işi ilerletiyor. E, dünyayı geziyorlar. İstanbul'a bile geliyorlar. İşte hep böyle genel mantık işte hani Afrika'ya sanki seni götürmüş gibi yapıyor. İşte yok bilmem Amerika'ya götürmüş gibi yapıyor. Şudur budur. Ve bu işten de bayağı böyle bir ciddi bir para kazanıyorlar. Bu esnada Melies de boş durmuyor. Melies de bu sihirbazlık numaranı falan yaptıktan sonra adam bir gün herhalde ter içinde yataktan uyanıyor. <laughs> Diyor ki ben diyor <laughs> bir hikaye diyor çekeyim diyor ya. Ee, E, ne yapayım falan. E, Jules Verne'in Ay'a Seyahat kitabını alıyor eline ve bunu filme çekiyor. Bu da yine sinema tarihindeki ilk konulu film olaraktan anılıyor.
Konulu film derken hocam.
Konu derken fiction yani. Ben İngilizce konuşmamaya çalışıyorum burada mümkün olunca da. Kurgusal mı diyeyim? Ne diyeyim? Kurgusal film. Filmde, yani ne gülüyorsun arkadaş ya Allah. Bu filmin çok önemli bir özelliği var. Filmde ilk defa, tabii biraz tiyatrovari bir şey. Sen iyi bilirsin o havaları. Ee, sahneler var, kostümler var, oyuncular var. Onlar bir laflar ediyorlar. Duyulmuyor tabii ne laflar ettikleri falan. Ama gerçekten başı ve sonu olan tabii kitaptaki hikayeyi bir şekilde anlatıyor. Burada bir takım özel efektler de devreye girmeye başlıyor. O e, sihirbazlık zamanlarından işte gelen o işte filmleri kesme, biçme, boyama falan işlerini tabii bu filmde de uyguluyor. İşte ayın suratı hareket ediyor falan bir şeyler.
Önce iPhone'unun kilidini açman gerekiyor.
Eş, eşhedü. Tamam, senden film çekeceğiz, merak etme.
otuz yazışmada okunmamış mesajların var.
Ne?
Önce, Kent şöyle dedi Aydın.
Sus oğlum, gizli sırlar ortaya çıkıyor. Sus, Allah'ın cezası. Deli midir nedir? Tamam. Neyse. Şimdi bu sonuçta günün sonunda ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Lumiere kardeşler gördüğünü filme aktarırken Melies bir takım hikayeler yazıp ya da var olan hikayelerden yola çıkaraktan bir başı sonu olan bir hikaye anlatan bir film yapıyor. Şimdi burada e, önümüzde iki tane yol ayrımı ortaya çıkmış oluyor. Lumiere'ler izlenimci bir tavırla o filmleri çekerken Melies de dışavurumcu bir tavırla o Ay'a Seyahat filmini çekiyor. Şimdi bütün sanat dalları diyelim en nihayetinde tabii ki bir sürü damarsal yol ayrımları olmakla birlikte en temel yol ayrımı izlenimcilik ve dışavurumculuk oldu. Yani bir ressam ya da bir heykeltıraş neyse başladığı zaman işe hep önce gördüğü şeyi forma dönüştürdü. Yani onu fazla bir müdahale etmedi. Bakın, fazla müdahale etmedi diyorum. Elbette bir müdahale var. Sonuçta Lumiere'lerin de yaptığı her şeyi olduğu gibi çekmek olsa da bir kadraj içine alıyorsun. Kadraj içerisine aldığın anda zaten bir seçim yapmış oluyorsun. Seçim yaptığın anda da aslında bir sanat eylemine başlamış oluyorsun. Ama yine de sonuçta totalde bir şeyi olduğu gibi kaydetmek ya da olduğu gibi resmetmek ya da olduğu gibi bir taşa aktarmak varken diğer tarafta da olduğundan olabildiğince daha farklı bir şekilde işte daha kostümle, ışıkla, renklerle, şunla bununla egzajere ederek anlatmak var. Dışavurumculukla, izlenimcilikten söyleyebileceğimiz en basit şey bu. Bu da bir film çekmek için masaya oturup düşünmeye başlayan adam için bence ilk soru da bu. Ben nasıl bir şey yapacağım? En nihayetinde bence zaten her şeye izlenimci bir tavırla başlamak lazım. Yani sen önce temel olaraktan bir şeyleri yaptığın zaman daha iyi öğreneceksin ve sen kuralına göre önce yaptıktan sonra kuralsızlığı zorlayabilirsin. Bence zaten bütün kurallar yıkılmalı. Şu renkten şu renk yanına gelmelidir. Tamam, gelmesin. Ya da işte kadraj böyle olmalıdır. Olmasın.
Picasso örneğini verebilir miyiz acaba ya?
Yani verebiliriz. Şöyle verebiliriz. İşte yani hani Picasso Hep benim de derslerde verdiğim klasik örneklerden biri. Neden? Çünkü biz ise Picasso'yu işte sürrealizmin, gerçeküstücülüğün, işte şuyun, buyun, kübizmin falan işte en baba abisi olaraktan tanıyoruz. Ama adamın yaptığı ilk resimlere bakacak olursak aslında çok temel figüratif çalışmalar görürüz. Adam önce oradan başlayıp sonra buraya gidiyor. Yani bir e, devlet büyüğümüz gibi bu ne lan ben de yaparım bunu deyip direkt herif haşırt diye uçan kaçanlara girmiyor yani. Bu bizim için de geçerli. Şimdi mesela ben de bu arada bak öğrencilere mesela ne yapıyordum? Abi işte şey yönetmenlik dersi. İlk verdiğim ödev, adam odaya girsin, kapıdan girsin odaya, masaya otursun, masadaki adama merhaba desin. O da merhaba desin. Bu. Ben sana şöyle söyleyeyim, otuz tane öğrencinin yirmi sekiz tanesi bunu çekemiyor. E, diyeceğimiz şey şu, çok basit şeylerle başlayacağız. Basit şeylerle başladıktan sonra daha karmaşık e, mesaj düzenlemelerine diyelim gideceğiz. Yani bu işi böyle öğreneceğiz nasıl yapıldığını ve bunu yaparken de bir yandan yani teorik kısımlarından bahsederken yani aklım yettiğince, bir de diğer aklım yettiğince, iki tane akıl var bende, e, teknik kısımlarından bahsedeceğim. Böylece bu işin sonunda hakikaten nasıl diyelim bir dağarcık çıkartacağız ortaya.
Şahane. Tamam hocam, peki. Buraya kadar bence gayet iyi anlaşıldı. Ben anladığıma göre herkes anlamıştır diye düşünüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Yani tiyatrocusun ama e, senin de bir çizgin var. O kadar kendine şey hakir görme yani.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Rica ederim.
Nereden başlayalım peki?
Nereden başlayacağımızı bence diğer videoya bırakalım. Başlayacağımız yer bence bizi hikayeye götürecek bir fikir. Çünkü bir hikaye olmadan ne yaparsak yapalım iyi bir şey, iyi bir film yapma şansımız yok. Film değil. Bence bütün sanat eserleri için içinde eğer bir hikaye yoksa bir, bir fotoğraf da olabilir, resim de olabilir. Onun içerisinde bir hikaye yok ise
Bir de bu hikayenin anlaşılır olması lazım değil mi hocam?
abi bir sürü şeyi olması lazım. Onu e, şu anda hızlı bir şekilde yapmak yerine bir sonraki videoda devam edelim istersen.
Ee, hiç sevmediğin bir şey yapacağım ben. Ama bunu yapıyoruz artık. Madem bütün klişeleri uyguluyoruz.
Oo yo, kanalıma abone olun demeyeceksin umarım.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Dedin bile. <laughs> Beğenmeyi unutmayın.
Bence bak bir dakika şöyle yapalım. Kanala abone olmalarının sebebi daha sonradan beni kolay bulabilmek için olsun.
Tamam peki.
Bir de başka bir şey daha ekleyeceğim mesela. Kanala abone olmayı falan boş ver. Ben şöyle bir şey de yapacağım. Çok ulvi bir şey yapacağım. Sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Bu konuyla ilgili tabii, yani başka hayatın anlamıyla ilgili falan bir şeyler sormayın, bilmiyorum. Bu konuyla ilgili sorularınızı da yanıtlamaya çalışacağım. Sorabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu iğrenç lafı söylemekten kurtar.
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz.